Hayırlı cumalar sevgili yatırımcılar. Erdal Koç ile Teknik Analiz programına hoş geldiniz. Fiyatlara bakarak e, piyasanın beklentisini analiz etmeye devam ediyoruz. Programın hemen ilk bölümünde forex piyasalarına değineceğim. İkinci bölümünde de iç piyasaya bakacağız. Hem borsa tarafına hem de e, dolar T L, euro T L tarafına e, bakıyor olacağız sevgili yatırımcılar. Hemen forex'e başlayalım. Euro dolar paritesi şu anda otuz altı otuz dört seviyesinde. Grafiklere geçelim. E, otuz altı otuz dört seviyesinde bu hafta sürekli buraları test etti ve buralarda şöyle altmış dakikalık grafiklerden göstermeye çalışayım. Sürekli test ettiği bir yerde otuz altı elliyi gördü ama oradan satışlar geldi otuz beş seksen beşlere ama sonrasından yeniden baktığımız zaman otuz altı otuz beşlere kadar bir çıkış olduğunu görüyoruz. Haftayı da böyle kapatıyor olacak. Haftalık nasıl bir kapanış yapıyor ona şöyle bir bakalım. Şimdi haftalıkta zaten bizim için önemli olan seviyeyi biz vurgulamıştık. Dedik ki otuz altı kırk seviyesi. Haftalıkta otuz altı kırk seviyesinin üstüne çıkarsa bu aslında kapanış iyimser bir kapanış olduğunu söyleyebiliriz sevgili yatırımcılar. Ama otuz altı kırk seviyesinin altında tabii ki parite bir miktar daha sıkıntı yaşayabilir diye konuşmuştuk. Tam bu seviyelere yakın bir kapanış görüyoruz. Belki de ilerleyen saatlerde otuz altı kırkın da üstüne çıkarak otuz altı, e, yani otuz altı kırk seviyesi üzerinde kapanış gerçekleştirebilecek gücü de belki bulacak sevgili yatırımcılar. Haftalıkta önemli seviyenin otuz altı kırk olduğunu buradan bir kez daha göstermiş olduk. Yine günlüğe gelelim. Günlükte tabii ki önemli seviyeler var. Şimdi bir destek bulduğunu konuşuyorduk zaten. Euro dolar paritesinde bir desteğini buldu. Ve geçen günde en son e, sevgili yatırımcılar yaptığı hareket şuydu. E, bakın şöyle göstereyim. Özellikle şurayı kendisine ilk bu düşüşte burayı kendine destek yapıyordu. Şöyle buraları destek yaptığını gördük kendine. Bu bölgeyi, bu bölge kırıldıktan sonra özellikle bu haftanın neredeyse tüm e, iş günü bu seviyenin üzerinde kaldı. Burayı test etti. Şimdi tekrardan ne yapmaya çalışıyor? Tekrardan yukarı bir hareket yapma uğraşı içerisinde. Tabii ki bu hareket, bu yüz kırk dört günlük hareketli ortalama dediğimiz yüz otuz yedi seviyesine kadar ne yapabilir? Devam edebilir diye de e, bunu vurgulayalım sevgili yatırımcılar. Euro dolar paritesine genel olarak iyimser, yani bir yukarı yönlü gitme hmm, isteğini görüyoruz. Fiyatlar bir şekilde yukarı yönlü sürekli kendini toparlıyor ve hep bir e, Dirençleri geçtikten sonra destek seviyelerinde alıcıların geldiğini görüyoruz. Çok önemli bir gelişme de şöyle oldu. Yani ben bir özellikle beş dakikalık grafikleri izlediğim için söylüyorum sevgili yatırımcılar. <clears throat> Özellikle şu düşüş önemliydi. Çünkü biz otuz beş seksen beşe dikkat çekmiştik hatırlarsanız pro-, e, geçen, e, çarşamba günkü programımızda. Bakın şimdi şurada hemen size göstereceğim. Piyasanın yukarı gitme iştahında olduğunu anlatmak için. Bakın burada sert düşüşler oldu. Bir veri açıklandı. Amerika'dan bir şey geldi işte. Bunun altına geldi ama hemen bunun üstüne otuz beş seksen beşin gene üstünde durdu. Bu beş dakikalık grafikler. Ve arkasından tam şurada otuz beş doksanlarda gezinirken aniden hemen iki mumla sevgili yatırımcılar hemen on dakika içerisinde piyasa tekrardan otuz altı onun üstüne kendisini atmaya başardı. Yani bu tip hareketler işte beş dakikada da göreceğiniz üzere yani şu tarz birden yukarı doğru çıkışlar, sert düşüşlerden sonra, bakın böyle düşüşlerden sonra piyasanın kendisini desteklerden hemen üzerinde toparlaması çok çabuk oluyor. Ve bu toparlamadan sonra, özellikle bu alıştan sonra, Perşembe günü gerçekleşti bu alış. Bu alıştan sonra piyasa yeniden otuz altı onun bile altını görmedi sevgili yatırımcılar. otuz altı onun bile altını görmedi. E, bu da bizim için e, ne oldu? otuz altı on, otuz altı sıfır beş seviyelerinin bir destek, beş dakikalık grafiklerde de bir destek olduğunu, e, bize bir gösterir nitelikte bir, e, hareket oldu bu. Biz niye bunlara bakıyorum, niye bunları size söylüyorum? Hemen vurgulayayım. Çünkü eğer ki piyasa sevgili yatırımcılar otuz beş seksen beşleri kırarsa aşağıya daha ciddi düşüşler olduğunu, hatta otuz dört yirmilere, bir otuz dörtlere kadar nereden baksanız yüz seksen piplik bir potansiyel düşüş olur otuz beş seksen beşlerin altına gelirse. Bazı yorumları okudum, bunları otuz beş elliye, otuz beş altmışlara çekmişler. Biz hala otuz beş seksen beşi vurguluyoruz. İşte bu otuz beş seksen beş kırılacak mı kırılmayacak mı? Bunun işaretini biz nasıl anlarız sevgili yatırımcılar? İşte böyle güçlü hareketler, bu güçlü mesela yukarı alışlar, güçlü hareketler piyasayı yukarı taşıyabilecek gücü gösterir bize. Ama piyasa o güçlü hareketlerin olduğu bölgeleri hızlı bir şekilde aşağı geç-, geçerse, yani şurada gördüğünüz hareketin benzerini, özellikle şuradaki alışları piyasa tekrar onaylamaz ve bu alışları aşağı doğru kırarsa, o zaman bu aşağıdaki otuz beş seksen beşin kırılma olasılığının daha yüksek olduğunu buradan anlayabiliriz. O yüzden şu tür hareketlere, e, bu alışlara, şuradaki hızlı alışa dikkat çekmek istedim sevgili yatırımcılar. Bu şekilde, e, bir piyasayı özetleyebiliriz. E, piyasa Özellikle bu sert alışların geldiği yer bu beş dakikalık grafiklerde otuz altı yirmilere doğru bir çıkış olmuştu. Belki önümüzdeki haftada bu otuz altı yirmileri kendine destek yapmak isteyebilecektir. Önümüzdeki hafta özellikle otuz altı yirmi ve otuz altı sıfır beş seviyelerini kendimize destek olarak belirleyebiliriz sevgili yatırımcılar. Buralar önemli destek olarak izliyor olacağız. Dikkat ederseniz daha önce otuz beş seksen beş olan destek seviyesini biraz daha yukarıya çektik. Yukarıya çekmemizin sebebi piyasanın biraz daha alıcı iştahında olduğunun göstergesi. Eğer önümüzdeki hafta tabii ki otuz altı on beşler ve otuz altı sıfır beşler aşağıya e, geçilecek olursa o zaman otuz beş seksen beş desteğinin de kırılma olasılığı artacaktır diye de bir e, yorum buradan rahatlıkla çıkartabiliriz. Peki bu hareket yukarıda nereye kadar gidebilir? Onu hemen şöyle tümünü bir silelim. Onu size vurgulamaya çalışayım sevgili yatırımcılar. Ee, ve son hareketlere bakarsanız yüz kırk dört, ben şimdi dört saatlik grafiklere bakıyorum. yüz kırk dört günlük hareketli ortalamanın hemen üzerinde destek bulduğunu, bakın burası yüz kırk dört günlük hareketli ortalama. Bu yüz kırk dört günlük hareketli ortalamanın üzerinde destek bulduğunu ve çıkışına devam etme isteğinde olduğunu görebiliyoruz. Şuradan bir trend çizebiliyorum sevgili yatırımcılar. Şu şekilde de bir yükseliş trendi çizebiliyorum. Şimdi bu yükseliş trendi piyasayı nereye kadar yukarı nereye kadar taşıyabilir diye soruya ben yeni Fibonacci analizimle cevap vereceğim. Sıfır çizgisi burasıdır. En yüksek gördüğü seviye yüz çizgisi e, ve fiyatlar e, düzeltme esnasında şuradaki düzeltme, bakın buradan fiyatlar geliyor, buraya kadar çıkıyor tam şu noktaya ve buradan bir düzeltme geliyor. Bu düzeltme çizgisi dikkat ederseniz otuz sekiz iki çizgisine değmiyor. Değmediği için ben bu otuz sekiz iki çizgisini tam getirip bu son düzeltmenin bittiği noktaya değdireceğim ve bize bir Fibonacci hedefi çıkacak yukarıda. Evet ve bize bir Fibonacci hedefi çıkmaya başladı. Şimdi bu şunu gösteriyor. Burası altmış bir sekiz. altmış bir sekizin üstünde olması güzel. Ee, otuz altı on beşin üstünde olması güzel. Şurayı bir de güncelleyelim. Ve bu seviyenin üstünde kaldığı sürece sevgili yatırımcılar otuz altı yetmiş beş ve hatta ve hatta otuz yedi on beşler söz konusu. Yani otuz altının üzerinde kaldığı sürece, bir otuz altının üzerinde kaldığı sürece otuz altı yetmiş beş ilk hedef ve ondan sonraki hedefte otuz yedi on beş olmak üzere yukarı yönlü çıkışların devamını ne yapabiliriz? Piyasada izleyebiliriz sevgili yatırımcılar. Bunlara dikkat ediyoruz. Ee, önemli olan piyasanın artık bir otuz altının altına gelmiyor olmasıdır. Alıcılar çünkü sürekli orada karşılıyor. E demek ki bu piyasanın yukarı gitme isteğinde olduğunun göstergesi. Analizimde de altmış bir sekiz çizgisinin yukarı yönlü geçiliyor olması, geçilmiş olması şu anda piyasanın otuz altı yetmiş beşlere ve hatta ve hatta otuz yedi on beşlere kadar devam edecek bir çıkışı görebiliriz. Bakın otuz yedi on beşler yukarı yönlü geçildiği zaman hemen üstünde de otuz yedi seksen seviyesi duruyor.
Şimdi bu seviyeler e, bakalım şey olarak bizi nerede yakalıyor? Yani e, grafikte şu yatayda gösterdiğim çizgiler iki yüz kırk dakikalıklarda da yukarıda bir önemli bir direnci yakalıyor mu diye baktığımız zaman sevgili yatırımcılar hemen şu altmış bir sekiz hedefinin, yani otuz yedi seksen olan hedefinin maviyle göstereyim. Çok önemli bir yatayda da destek direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Orası neresiymiş? Hemen sizlere göstereyim. Bakın sevgili yatırımcılar, piyasa buralarda daha önce destek olarak çalışmış. Tekrar geliyor, burayı direnç yapıyor. Bu direnci yaptıktan sonra düşüş gerçekleşiyor. Ve bu şu demek, buradaki başlayan hareket, buradaki olan olgu tekrar piyasayı yukarı yönlü ne yapabilir? Taşıyabilir diye de vurgulayabiliriz sevgili yatırımcılar. Yani en önemli direnç seviyesinin yukarıda otuz yedi seksen olduğunu bu şekilde algılamış olduk. Burada çarşamba günü bir grafik daha çizmiştim. Bence o da önemliydi. Onu da burada sizlere vurgulayayım. Ee, şuradan bir düşüş trendi çizmiştik. Ee, şuradan yakalamıştık galiba. Hemen şöyle. Bu düşüş trendinin piyasanın kırdığını göstermiştim. Bunu da biraz daha uzatmıştık diye düşünüyorum. Evet. Tam şu çizgiydi. Şurayı da alalım. Evet, bunu da biraz kalın çizelim. Şimdi yataydan da baktığımız zaman önemli bir e, destek direnç çizgisinin yukarı yönlü geçildiğini. Bakın burada bu kırmızıyla gösterdiğim, e, çizdiğim aşağı doğru e, eğimi olan destek olarak çalışmış. Daha sonra piyasa burayı direnç olarak çalıştırıyor. Tekrar direnç olarak çalıştırdı. Direnç olarak çalıştırdı. Geçti. İçine girdi ama kabul etmedi. Tekrar üstüne çıktı. Demek ki bunun üstüne çıktıysa buradan yeniden yukarı yönlü bir hareketi izleyebiliriz ve bu da otuz yedi yetmişlere geliyor. Şunun bir paralelini alalım sevgili yatırımcılar. Paralelini bir çizelim ve bu paraleli getirip tam şu gördüğü en yüksek seviye koyduğumuz zaman da hemen bunun üstünde e, otuz sekiz on beşleri bize hedef olarak gösteriyor. Biraz daha bunları o şuradaki spike deriz. Fiyatların bir yana bir yukarı çıkması ama tekrardan içeri dönmesi. Şuna spike deriz. Bu spike, spike'ı yok sayarsak, şuraya alırsak fiyatların gördüğü yeri, bu paraleli koyduğumuz zaman gene fiyatların otuz yedi seksen seviyelerinde e, bu paralelin de buraya kadar geldiğini görebiliyoruz. Yani buraya kadar bir boşluk var sevgili yatırımcılar. Piyasa bu boşluğu doldurmak isteyebilir. Aynıyeten e, burada da yükseliş formasyonu dediğimiz bir omuz baş, ters omuz baş omuz formasyonu da var. Grafik olarak onu da göstereyim. Şurada ters omuz baş omuz formasyonu var. Bu ters omuz baş omuz formasyonunda hedefi geçen haftada baktığımız gibi bu otuz yedi seksen otuz sekiz aralığı olduğunu özetleyebiliriz. Bu şekilde euro dolar paritesini e, bitirelim. Önümüzdeki hafta biraz daha moralli gidiyor. bir otuz altının üstünde kaldığı sürece de sevgili yatırımcılar yukarı yönlü hareketlerin devamını euro dolar paritesinde bekliyor olacağız diye özetleyelim sevgili yatırımcılar. Evet, sterline bakalım. Sterlin ne yapıyor? Sterlin bir yetmiş elliyi gördü. bir yetmişin altına gelmiyor. Burada dalgalanmaya devam ediyor sevgili yatırımcılar. yetmiş elliyi gördükten sonra bir yetmiş onlara kadar bugün geri çekildi. E, yetmiş yirmi seviyelerinde. Bakalım günlük haftalığa bir bakalım. Haftalıkta nasıl bir hareket yapıyor? Nerede şu anda? Haftalıkta yukarı yönlü çıkışına devam etme isteğinde olduğunu net bir biçimde görüyoruz sevgili yatırımcılar. Çok önemli bir direnç var. bir yetmiş yetmiş seviyesi, bir yetmiş altmış seviyesi, özellikle haftalıktaki çok önemli direnç seviyesini görüyorsunuz. Tam bu direnç seviyesini zorluyor. Bakalım bunun üzerinde kapatacak mı? Bakın burada direnç olarak çalışmış. Şimdi en önemli seviyesi burası ve buraların direnç olarak çalışmasını beklerdik ki zaten piyasa oraya çarpıp geri dönüyor. Bakalım bunu geçecek mi, geçemeyecek mi? Bunun gücünü bize piyasa gösterecek. Burası e, haftalıkta ne kadar önemli olduğunu net bir biçimde görüyorsunuz. Daha önce destek olarak çalışmış bir yer. E, ve daha hem destek sonrasında direnç olarak, bakın bunlar uzun vadeli. Destek olarak çalıştığı sene iki bin beş. Bundan önce bir direnç olarak çalışıyor burada iki bin üç. iki bin üçte direnç, iki bin beşte destek. Daha sonra geliyoruz iki bin dokuzda direnç ve şu anda iki bin on dörtte direnç olarak çalış-, çalışıyormuş gibi gözüküyor. Burayı kırabilecek gücü var mı? Burayı kırabilecek tabii ki gücü var sterlinin de. Öyle bir hikayesi de var. Faiz, e, arttırım hikayesi de var. Bakalım bu hikayeyle birlikte parite yukarı yönlü, e, hareketini tamamlayacak mı, tamamlamayacak mı? Çok önemli bir dirence geldi. Buraya kadar fiyatlar taşıdı. Yani faiz arttırım hikayesi fiyatları buraya kadar taşıdı. Bakalım bundan sonra da, e, tekrar yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilecek mi onu göreceğiz. Şimdi biraz daha günlüğe gelelim. Günlükte, e, zaten haftalıkla günlük arasında da önemli bir direnç farkı yok ama desteğimizi bulalım günlükte. Günlükte önemli desteğimiz altmış dokuz yetmiş beş olduğunu görüyoruz. altmış dokuz yetmiş beşin üstünde kaldığı sürece sevgili yatırımcılar piyasanın yukarı yönlü hareketlerine devam etme isteğinde olduğunu vurgulayabiliriz. Lakin o direnç geçilemezse o zaman altmış dokuz yetmiş beş bir şekilde aşağıya düşürecektir. Çünkü bu direnci geçmek için mutlaka güç bulması lazım. Bu gücü de buraya gerilerek değil de biraz daha geri çekilerek, e, önemli bir desteğini test eder. Daha sonra buradan bulduğu güçle kırabilir. Yani burayı önümüzdeki hafta kırdı kırdı sevgili yatırımcılar. E, eğer kıramazsa o zaman altmış dokuz yetmiş beş seviyesinin altına sarkmaların olma ihtimali daha da artar diye bunu özetleyelim. Bu şekilde bir sterlin yorumumuzu da yapmış olalım. Bir iki yüz kırk dakikalık, bunlara da yüz yirmi dakikalık grafiklere bakalım. Ne işaret ediyor? Şöyle destek dirençleri daha net çizmiş olalım. Bu hafta altmış dokuz altmışın altında özellikle iki saatliklerde hiç kapanış yapmadığını görüyorum. Grafiğimi bir güncelleyeyim.
Hiç kapanış yapmadığını görüyorum. Ve burada bir devam formasyonu var sevgili yatırımcılar. Ee, devam formasyonu ne olduğunu ben hemen size vurgulayayım. Genellikle benim gördüğüm omuz baş omuz gibi oluşurlar. Fakat şöyle sert alışlardan sonra görülür. Omuz baş omuz formasyonu gibi oluşur. Bakın. Ama bu omuz baş omuz formasyonlarında bu tam tamamlamaz. Tam tersi buradan çıkar ve hareketine devam eder. Ee, bu da bir e, yükselişin devam formasyonu içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Normalde şurada baktığınız zaman şurada bir omuz baş omuz formasyonu oluşumu varmış gibi. Lakin e, arkasından gelen ciddi bir yükseliş olduğu için, şöyle bir yükseliş hareketi olduğu için, bakın böyle bir yükseliş hareketi olduğu için e, nereden bir altmış yedilerden bir yetmişlere, yani bir üç yüz piplik bir hareketten bahsediyoruz. iki yüz elli üç yüz piplik bir hareketten bahsediyoruz. Bu hareket olduktan sonra piyasa omuz baş omuz bu düşüş formasyonudur yapmaya görüntüsünü vermiş olabilir ama piyasa için bu arkadaki güç olduğu için bu devam formasyonu olabilir sevgili yatırımcılar. Olma ihtimali yüksektir. O yüzden bu omuzun üstüne çıkarsa fiyatlar, yani yetmiş kırkın falan üstüne iki saatliklerde piyasa kapanış yaparsa o zaman bu şu demektir. yetmiş altmışlar falan kırılacak. Tekrardan piyasa yukarı yönlü hareketine devam edecek diye söyleyebiliriz. O zaman hedef neresi olur? Bakın bu omuz baş omuz görüntüsü bize bir e, ipucu verir. Bu formasyon hani aşağı kırıldığı zaman bu kadar olur deriz ya düşüş. Bu sefer diyeceğiz ki tam buraya kadar yukarı yönlü hareketler görebiliriz sterlinde. Sterlinde de bu hareket nereye kadar bizi taşıyabilir diye sorduğumuz zaman yetmiş bir seksenlere kadar da sterlinde yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğini vurgulayalım sevgili yatırımcılar. Genel itibariyle hem euro dolar hem sterlinde de böyle bir hareket var. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Bir dakikada da hemen gümüşe bir değinelim. Ee, daha sonra kısa bir ara veririz. Gümüşteki hareket tam bir çıkış hareketi sevgili yatırımcılar. Bakın şuradaki harekete benziyor. Ee, hatta ikinci bölüme de bakın şuradaki çıkışla şu çıkış hareketi çok benzer. Buradan sonra e, tekrardan yukarıya bir patlama yaşayabilir gümüş. Sakın ola gümüşte satış yapmayın. Daha ciddi bir gücü barındırabilir. Bu tür hızlı hareketler sonrası bu benzer hareketler e, yukarı yönlü hareketin devamıdır. Çünkü burada düzeltme yapıyor aslında. Kar satışlarını karşılıyor. Buradan sonra yeniden bir atak yapma ihtimali var diye gümüşü de kısaca özetleyeyim. Gümüşte hala satışa uygun değil. Hala hedeflerine doğru gitme niyetinde bir gümüş var. Gümüşteki potansiyel hala devam ediyor sevgili yatırımcılar.
Şimdi e, bir ara vermeden önce hemen özetleyeyim. Hem euro dolar hem sterlin paritesi hala gücünü koruyor. Yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz orada. E, ama bakalım e, gümüşte de bekliyoruz. Önemli olan sevgili yatırımcılar desteklerde tutunması. E, desteklerde piyasa tutunamaz ise önümüzdeki hafta o zaman daha sert geri çekilmeler olması olabileceğini aklımıza getirmemiz gerekiyor. Ama şimdi evham yapmanın zamanı değil. Şimdi piyasa biraz daha yukarı gitme isteğinde. Kısa bir ara verelim.